Ne alakası var? Üçlü demek anasını satayım. Ama biz ikiliyiz.
Evet işte üçlü değiliz.
<laughs>
<laughs> Aa şeker gibi. Yayına nasıl sesim geliyor? Geliyor mu? Gesi bak.
Delikanlıydı bir zamanlar içimde yangın
Bu yayına güzel gidiyor da o yayına nasıl geliyor bilmiyorum. O ne oğlum ya? Sandığı aç, sandığı aç, sandığı aç. La aldıysan git lan.
Oğlum silah almadım ki lan. Tokmağı verdi tokmağı.
Bakacağız. Burada da silah yok. Allah'ım yani. Kafayı yemelik ha. Pompake var. Geleceğim ben pompakeyi alayım.
Kendini pompala.
Sen misin lan o? Midyatlı güzel yarim. Şu an bak içerisi ışıl ışıl. Işıl ışıl her yer. Alsana oğlum.
Pavyon olmasın lan o.
Alsana. Alsana. Abone de alsana.
Orada o şeyin hocasının adı neydi ya? Bilgecan dede miydi?
Ses geldi lan.
Help!
Allah belanı 3 takılıymış ya. Ayaz hoş geldin.
Marked a location.
VS atamıyoruz maalesef. Güzel adamlar bastı lan burayı.
Marked a location. Help!
Çok iyiydim be.
Evet evet gördüm.
Olsun olsun olsun. Reis beni de çeker misin?
Nasıl satayım? Bir dakika dayanmıyor. Ya da dalalım heriflere.
Çok iyisin, çok iyisin.
Kapı kapı kapı.
İşte bu. S2G Reich. Gelmiş gitmiş. Kimse kalmıyor. Ayaz'cığım ne yapalım be? Oyun oynamaya çalışıyoruz. Nereye gidiyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Ya ben bu Ayaz isminin var ya fake olduğunu düşünüyorum ha.
Nasılsın? İyi misin? Fake mi? Ha.
Yani sadece o şey özel değil yani.
Oğlum adam var lan burada.
Marked a location.
Tehlike arz ediyorum ha. Ayaz ismi fake diyorsun.
Yani şeyden dolayı diyorum oğlum. Çok cool bir isim bence yani. Ne bileyim.
Değil mi? Aynen böyle bir şey veriyor yani insana. Selamünaleyküm ben Azrail diyor.
Vibe.
Oo güzel bak çocuk diyor ki abi ismim gerçek. Fake değil diyor.
Yani diyorum bizim jenerasyon için mesela ya bizim jenerasyon değil bizimkilerin ufku geniş olmadığından dolayı. <laughs>
Karşı <laughs> Enes olmuş. Ama benimki güzel abi. Ben Aykut'u beğeniyorum. Aykut çok güzel. Bir de Aykut kocamandan gelme.
Ya milletin ismi falan böyle şey olur mesela atıyorum Dorukan falan.
Berkecan diye dedem mi olur ama.
Bizimkine Enes.
Çok temiz ya. Yavrucuğum ben yayından kimseyi takıma almıyorum. Oğlum sen ben bir şey deyince hemen gidiyorum, bir de takıma geri gelmek istiyorsun. Niye böyle yapıyorsun? Önce bir gönlümü kazan. Belki sonra alacağım. Ama ben yok dediğim an kaçıp gidiyor. Ama böyle şey olur mu kuzen, anlat.
Olur.
Olmaz diyecektim oğlum, yanlış oldu.
Pardon, olmaz.
<laughs>
Bana 2x veriyorsun Aykut hemen.
Kime X? Gel vereyim. Holo var, olur mu? Çocuk adam.
Hayır, holo olsa isteseydim holo derdim ama holo istemiyorum.
O zaman yok. Tadımıza bakacağız. Kasıyor ha. Ben 60 FPS'im canım. İnşallah yükselmek için para biriktirmem lazım.
Ben arabaya falan binmem oğlum. Yürü git.
Allah belanı vermesin. Ay yapışkan tuşlara. Olur. Olur olur. Güzel. S2G 60 fan fi fof şey. İnşallah sen de 120 olursun. Aleyküm selam. Selamun aleyküm mu? Değişik bir şey ama. Yarın inşallah.
Oğlum ben arabaya falan binmem. Git git.
Gelmezsen gelme lan. Gelmezsen gelme lan.
Anamızı ağlattınız araba sevdası yüzünden.
O dün de oğlum. Bugün ben varım. <laughs> Arif yok artık.
Gündür bugün bugündür. Dolu dolu yaşarım gümbür gümbür.
Pazar günü. Sadece VS'ler pazar günü. Belki ilerleyen saatlerde sade M24 yapabilirim. 10'da biter. M24 Challenge. Challenge. Challenger. Oğlum. Abi bir saniye. Lazer olmaz mı çocuk adam?
Lazer bende var çocuk adam.
O zaman tamam. Bilmiyorum ki. Sen beni eklemen lazım da normalde. İçimden geçtin lan. Oğlum adam şuradan
Aykut
Marked a location.
sıkıyor.
adamlar kaç. Adamlar kaçtı, bin çabuk. Kaçmamız lazım.
İndim indim. Kaç kaç. Adamlar burada burada.
Marked a location.
Sağdan git, sağdan git. Tehlike arz ediyor yemin ediyorum adamlar. Sen beni eklediysen ben kabul etmişimdir diye düşünüyorum. Ama yeni eklediysen kabul etmemişimdir. Nereye gidiyorsun kurban oldum. Şu arabayla da drift attın ya, helal olsun yani.
Oğlum sen beni bıraksana. Sen sağ sol beni niye yönlendiriyorsun? Ben gideceğim yeri biliyorum zaten.
Hadi git lan.
Sen nereye?
Adamların içine gitme de. Ya da git durma yani, öyle yapma.
Oğlum başta yanlış yere girdim.
Ben onlar mıyım diyor.
Oğlum aşağıda mamut var lan.
Marked a location.
Ya oğlum böyle mi ineceğiz?
Ne güzel ben başka yere götüreceğim.
Tamam götür.
Aa bak Aykut Aykut. Parşömen parşömen.
Parşömen ne oğlum?
Aha.
Aa. Ne yapıyoruz şimdi biz burada?
Açtım ben işte. M4 çıktı içinde.
Alırız baba, yapacak bir şey yok. Şunları at. Şunu da at.
Aykut bunu bana versene.
Neyi? M4 var ya burada.
Tam otomatik. Tam otomatik modu. Ha yok bu değilmiş. Tamam tamam al 3x.
Var var, 3 var bende. Oğlum. Yavrularım, canlarım benim. Sadece pazar günü atıyorum VS'yi.
Bazar.
Oğlum adam önümüzde kuzen.
Nerede?
Aa manyağa bak.
Awesome.
Öldü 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 de. Aşağıda mamutun dibinde varlar lan. Aa bu tarafta bu tarafta. Şaka şaka, ağacın dibindeymiş kuzen. Ha bu ağaç. Oğlum iki kişiler.
Marked a location.
Tamam birini gitti.
Sen oyalı onları.
Biri bakıyor.
Geliyorum ben şimdi.
Help!
Oo!
<laughs> Aykut herife headshot
Adamlarını çektim de on.
Marked a location.
çektim ya.
Adam burada burada oğlum.
Marked a location.
Bu taşta. Aha onu da aldılar. Beni kal.
Ya vurdum ya vurdum la vurdum.
Ha sen mi adamsın Quaresma? Kuzen aşağıdakiler tehlikeli. Bir ay oldu demiş. Kim demiş onu?
Gündür bugün bugündür gündür gündür.
Ayaz. Ayaz beni ekleyip de 2-3 ayda bekleyen oluyor. Yani denk gelmediğimiz sürece bekleyebilirsin.
Aykut adam orada.
Marked a location.
Hem beklemek ömrü uzatıyormuş, öyle diyorlar. Çık lan. Vurduk da oğlum. Düşürdüler lan onu. Ben eklemiyorum. Siz ekliyorsunuz çünkü bende yer yok. Ben İstanbul'um kardeşim. Kuzen gel şuraya doğru gidelim.
Marked a location.
Biraz da içecek.
Depresyon style.
Hoppa. İstanbul'da takılmaya çalışıyoruz yani. Sen nerelisin? Bak bunları YouTube'a da atıyorum ha, güzel oyun çıkarsa. Oğlum ya ödümü patlattın lan. Hadi gel gel. Gitmeyelim mi?
Değdi mi?
Gelmedi.
Nasıl satayım o kadar iş şey yap. Aykut 8 kişi kaldı. 4'e 4.
4'e 4 mü? Oğlum biz 2 kişi. Ha, onlar 4'e 4, biz 2'yiz. Gel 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 gel. Oh maşallah maşallah. Gel burası dolu. Loot merkezi. Loot cennet. Abi cennet. Türkiye cennet. Kar var mı? Kar yok.
Ya oğlum bırak şu karı ya. Karlı adam vuracağım şeyine var ya. Bizi öldürüyorsun ya.
Oğlum o nerede?
Abi biliyor musun? Türkiye cennettir ha cennet.
Orada mı yaşıyorsun?
Ejderha kanın var mı?
Var var. Onu ayarlayayım. Hoş geldiniz. Beni takip etti. Özgür teşekkür ettim takip için. Adamsın Quaresma. Şu 3 numaranı... Ay 3 diyorum.
Bu adamlar candır.
Takip eden ve beğeni atan adam
Cancıklar vardır.
candır can. Ses geliyor lan. O mamutu mu alacak acaba?
Dur bir hareket etme.
Aa Arif gelmiş. Arifçim nasılsın inşallah? Adam çatıda kuzen.
Marked a location.
Nasıl gördün lan?
Ya yeşilde ya bir arkasında. Çatıda dedim ya.
Help!
Allah cezanı vermesin. Ölme. Ölme. Allah belanı ver.
Aa!
Ben seni şimdi...
MG3 lan beni vurdu herif ya. Tek attı ha.
Please recall me.
Ben seni nasıl kazanacağım?
Please for call me. Please for call me.
Erkekler kazanacak mı?
Please for call me. Please for call me.
Vallahi ben seni sadece telefondan kolum yani. Başka hiçbir yerden kol yapamam.
Please for call. Ama bu bitti zaten.
Oğlum çok da oldu biteli.
Al o zaman.
AFK yedik. Oğlum son dakika niye atıyorsunuz?
Oğlum çok oldu biteli, nasıl ben otomatik yapacağım?
<laughs> Arif bari sen yapma kurban olduğum. Sen neden oyuna gelmiyorsun lan? Hadi. Kuzen adam. Oğlum o Adam beni görmüş la abi.
Gelmiş mi?
Gel, görmüş görmüş. Ben gidiyorum. Arif yayına gelmiş de. 700'den başladım diyor.
Oğlum sen 2 M4'le mi geziyorsun lan?
Awesome.
Silah var da biz mi kullanmadık? Tamam oğlum.
Bunu ne yapacaksın onu?
He?
Ya iptal yapacaksın lan.
Yok mu oğlum? O böyle temiz ya şuralardan buralardan. Adam mı lan adam mı? O <laughs> çocuk Aykut.
Çocuk şey Aykut. Çocuk adam.
Oğlum bunlar 4'e 1 kaldık galiba. Ben zaten bu 4'e 1 ananı avradım yine alamıyorum.
Ay amralın ya. Kurtarmıyor kanka burası kurtarmıyor.
Yok biliyorum da hani adamları buradan görürsem mıhlarım diyeceğim de. Adam aşağıda lan. Çık lan.
Aa.
Ananı avradını ey.
Buz. Buz attı buz.
Bak buralarda bir yerde de ne yapıyor acaba? Yine buz attı. Şu çatıya matıya çıksana lan.
Açtı oğlum o.
Alan gelir mi? Gelir mi? Oğlum ben bu zamana kadar hep telefondaydım zaten. Adamlara ses gitti be. Bu senin internetinle alakalıdır. Benlik bir şey yok. <laughs> Abi oyunla alakalı kasma var diyor da.
Ne diyor?
Değil mi kuzen, onun internetiyle alakalıdır.
Büyük ihtimal.
Adam o evde şurada.
Marked a location.
Tamam da bir tane sordu. Üç tanesi nerede?
Diğer üçü de orada bence. Demek ki sağlam veremiyor Arif.
Ha?
Her verici sağlam verseydi oğlum. Oğlum şunu yapmayın. <laughs>
Awesome.
Arif senin içinden geçeceğim oğlum oyunda. Kuzen AFK yedim yine. Allah kabul etsin.
Kardeşler.
Adam tam karşımda oralarda bir yerde de. Aa bak şurada. Evde lan, gördü beni. Süre ver. Lan oğlum yapacağınız şey. Sizin yapacağınız timing'e sokaçıyor yani.
Kardelenler. Bir kişi alana düştü lan galiba.
Bak bak bu evde de. Oğlum iki kişiler.
Kardelen Ayşe.
Allah belanı vermesin. Oğlum yamyam gibi vuruyorlar ha.
Götürmedi götürmedi. Sağ arkadan kaç lan Aykut.
Geliyor geliyor. Ağam buzu attı bize.
Ah, dur dur dur. Yani yarısını tahtaya attım lan.
Ananın nikahı be.
Ne Oo.
Üh be. Üçü birden tepeden oyna diyor. Tepeye nasıl gidelim oğlum? Ulan çok iyiydi be. Maşallah hocam. Ya adam şey et demedik ki. O dua etsin elinde kar, DP, MP hiçbir şey yoktu yani.